Öğretmenlik fedakarlıktır. Öğretmenlik cefakarlıktır. Her şeyden önce öğrencisini düşünmek, kendini her zaman arka plana atmaktır. İnsan yaş aldıkça anlar öğretmenlerine ne zorluklar çektirdiğini. Öğretmenlerse yaşattığımız tüm zorluklara, eziyetlere karşı bize en ufak tavır almaz, bize küsmez, bize kin tutmaz. Bir ilkokul öğrencisi için hayatta iki tür insan vardır: öğretmeni ve diğerleri. O yanlış yapmaz. O futbol oynarken düşmez. Onun ocakta unuttuğu yemek yanmaz. Sürpriz oynadığı kupon yatmaz. O Ses Türkiye'ye katılsa ona dönmeyen jüri olmaz. Hocam bir şey itiraf edeceğim. Hani iyi dinleyin bir kez anlatacağım derdiniz ya. Ben stresten hiç iyi dinleyemedim o bir kerelik şeyleri. Bu sefer de siz iyi dinleyin. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyoruz.